iki bin on yılında çıkan Heavy Rain gibi şahane bir oyunun ardından Telltale Games bir sene sonra çıkış yapan ve uzun seneler boyunca devam edecek olan The Walking Dead dizisinden bağımsız interaktif oyununu iki bin on iki yılında biz değerli oyunculara sunmuştu. İnteraktif film tekniğini öyle bir geliştirdi ki Skybound Games, bize çizgi romanlarından ve hatta dizisinden bile sadece beş bölümde çok daha iyi bir hikaye anlatan bir oyun çıkardı. Onlarca adaya layık görüldü. Binlerce insan tarafından sevildi, hatta aşık olundu. Bugün bile Telltale Games dendiği zaman iki bin on iki yapımlı The Walking Dead Season bir hala hikayesiyle ve vurucu sahneleriyle, akılda kalıcı karakterleriyle efsanevi oyunlar arasına girmeyi başardı. Bu başarıdan sonra zaten Telltale Games kendini oyun tanrısı sandı ve yıllarca aynı standartta olan oyunları pazarlayıp durdu. Her sene sonrasında çıkan oyunlar ile kalitesi çok daha düştü ve firma çöküşe sürüklendi. Şimdi de şöyle eski serileri canlandırmaya çalışıyorlar işte. Ve bizim bugünkü konumuz Telltale Games ve Skybound Gaming'in gözbebeği, interaktif oyunların babası, oyunlardan anlamayan binlerce insanın bile duygularını uyandıran The Walking Dead Season bir.
I know who you are, and I know you're a killer.
The world is ending out there. Who cares who I am?
Run!
You don't know who these people are. They could be dangerous.
Whoa, take it easy. Just want to help.
You can't.
Think this through.
He's bitten! We gotta throw him out! I'm gonna kill him, Cat!
You want to get violent, you old fuck? Well, come on!
I don't know who you are or what you did, but you better become a better liar, and fast.
I'm sorry, man. I'm sorry I wasn't here.
Georgia Üniversitesi'nde tarih profesörlüğü yapan ana karakterimiz Lee Everett, karısını bir senatörle bastıktan sonra senatörü öldürüyor ve cinayet mahkumu damgası vurularak hapishaneye götürülüyor.
Get the I didn't do it.
Every time?
Every time.
İşte oyunumuz da tam da hapishaneye götürülürken başlıyor. Polis memuru ile kısa bir sohbetten sonra araba kaza yapar ve Lee firar eder.
Yardım ararken yakınlarda bir eve girmesi sonucu da hayatını değiştirecek olan Clementine'le tanışır.
All by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while.
The Walking Dead çıktığı yıl için diğer oyunlardan değişiklik gösteriyor ve kendisinden iki sene önce çıkmış Heavy Rain gibi stabil çizgide ilerleyen bir oyun olmak yerine tıpkı bir televizyon dizisi gibi bölümler halinde devam ediyor. Hikaye beş farklı bölüm ve D L C'den oluşmak üzere on iki ila on dört saatlik bir oynanış süresi sunuyor. Hikaye farklı farklı bölümlerden oluştuğu için gelişen drama ve aksiyon hiç düşmeden hep ayakta kalıyor. Oynanış olarak ise Quick Time Event ve arada bir de nesne bulmacalarla farklı etkinlikler de yer alıyor. Tabii ki seçim odaklı bir oyun olduğu için karakter gelişimi sizin yaptığınız seçimlere bağlı. Ama bu seçimler oyunun sonuyla alakalı pek bir değişiklik yapmıyor. Tıpkı türünün diğer oyunlarında olduğu gibi. Oyun sırasında birkaç diyalog ya da sahneyi fazla görüyorsunuz sadece. Objektif olarak bakarsak grafikler tabii ki kötü. Ama oyun çizgi roman çizim stilinde olduğu için geçmişine saygı duyuyor ve hikayesiyle bu açığı zaten kapatıyor. Ana karakterimiz bizim seçimlerimiz ile diyalog kurduğu için oyuncu ile ana karakter arasındaki bağ hep güçlü kalıyor. Zaten oyun da en çok hikayesiyle ve karakterleriyle ön plana çıkıyor. Her bölüm birbirinden farklı olaylar oluyor ve hikaye anlatımı tek kelimeyle hiç düşmeden ilerliyor.
It's over! Fuck you! As soon as Dad and Mama get out here, you, you all fucked! Cat, Cat, Katjaa! Why, Cat? Honey, oh fucking God.
Kararlarınız hikayeye yön verdiği için senaryo ile bağınız hiçbir zaman kopmuyor. Seslendirme arada bir sahnelerin araya girmesiyle tökezliyor ama yine de duyguyu verme konusunda gayet iyi.
It's so horrible.
I, I can't imagine, Sweet Pea.
And now, you? Please. Please don't be one of them. Please don't become a walker.
Oyun olmasına rağmen en az gerçek hayattaki gibi tecrübeler yaşatabiliyor size. Çaresizlik, ölüm ve yaşam arasındaki çizgiyi yüzünüze bir tokat gibi vurduğu etkileyici anlar da içeriyor. Her bölüm değişik konuları ele aldığından oyun neredeyse kendini hiç tekrar etmiyor. Aynı zamanda müzikler senaryoya ve ortama uygun olarak bestelendiği için yer yer mutluluğu, yer yer de üzüntüyü size en derinden yaşatıyor.
The Walking Dead çizgi roman stili grafik tarzı, her bölüm sıkmayan aksiyonu ve draması, seçiminize göre davranan çok iyi yazılmış karakterleri, sesleri ve müzikleriyle yaşattığı duyguyu ve neredeyse kusursuz denilebilecek gerçekçi duygusal senaryosuyla yılları arkasında bıraksa bile unutulmayacak ders niteliğinde yapılmış muazzam interaktif film oyunlarından. Keşke Telltale Games kararlarını düzgün alsaydı da bu kalitede birkaç senede bir çıkan heyecan dolu yeni oyunlar görebilseydik. The Walking Dead'e sekiz nokta üç puan.
And also,
What? What is it?
no, don't worry. All right. I miss you.
Me too.